Merhaba, bu videoda sizlere Dymo Omega kabartma etiket yazıcısını inceleyeceğim. İncelemeye geçmeden önce videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda değerli desteklerinizi bekliyorum. Ürün bu şekilde bir ambalajla gelmekte. Ben daha önce kullandığım için açmış bulundum ama bu şekilde bir ambalajla geliyor. Ambalajı keserek ya da yırtarak yazıcıyı bu şekilde çıkarıyorsunuz ve içerisinden bir adet kullanım kılavuzu çıkmakta. Gördüğünüz gibi ayrıntılı olarak yedek kartuşun nasıl takılacağını gösteren resimli bir kullanım talimatı. Yazıcı bu şekilde arkadaşlar. Oldukça beğendim. Henüz kullanmadım. Şu an ilk kez sizlerle birlikte kullanacağım. Hazır olarak bakın içerisindeki etiketin ucunda Dymo yazısı basılmış. Bakın şurada bir makas sembolü var. Bu sembol bu kısımdayken mandala basıldığında bir çıt sesi çıkıyor ve etiket kolay bir şekilde kesiliyor. Gördüğünüz gibi. Etiket makaralarının uzunluğundan size bahsetmek istiyorum. Ben yedek olması açısından bu şekilde bir ürün satın aldım ek olarak. Bu makaraların uzunluğu bakın şurada ölçüsü belirtilmiş. 9 mm kalınlık ve 3 metre uzunluk şeklinde üretilmiş. Mavi, siyah ve kırmızı renkleri mevcut. Dymo markasının bu şekilde bir renklendirmesi mevcut ama internette gördüğüm kadarıyla farklı markaların yine aynı ölçülerde bu şekilde kabartma etiket yedek ürünleri mevcut. Yine onlara da bakarsınız. Özellikle bakın burada gösterilmiş kavanoz, saksı ya da sizin herhangi bir özel bir eşyanız vardır. Onun üzerine bu etiketi yapıştırarak kişisel olarak isimlendirebilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl kullanıldığını göstermek istiyorum. Önce harflendirme sisteminden bahsetmek istiyorum. Bakın standart Latin alfabesi, Q harfi mevcut. Şuradaki sanırım sterlin sembolü müydü acaba? Umarım yanılmıyorumdur. Üzeri çift noktalı büyük A harfi, Ö, Ü ve Euro sembolleri burada gösterilmiş. Standart olarak rakamlar mevcut. Nokta, virgül, tire, yan çizgi yani slash, e-posta adreslerinde kullandığımız et işareti ve boşluk koymamıza yarayan tuş burada belirtilmiş. Burada da gördüğünüz gibi makas sembolü var. Makas sembolüne getirerek etiketi şuradan kesiyorsunuz. Şimdi birlikte bir turuncu tornet etiketi basalım. Önce bir karakter boşluk basmak istiyorum. Boşluğu bastım. Turuncu tornet cümlesinin harflerini şimdi sırayla basacağım. Turuncu kelimesini yazdıktan sonra araya bir karakter boşluk bırakıp etiketi keserek işlemi sonlandıracağım.
Evet, turuncu kelimesini bastım. Şimdi bir boşluk koyacağım. Boşluğu koydum. Şimdi tornet yazacağım. Evet, tornet kelimesini de yazdıktan sonra bir karakter boşluk bırakıp sonra makas hizasına getirip kesiyorum. Karakterlemeyi bu şekilde yapıyor. Yani çok milimetrik bir hizalaması yok ama ben bazı harflerde çok sert bastım. Bundan kaynaklı olarak şeritin makine içerisinde 1 milimetre ya da yarım milimetre hareket etmesinden kaynaklı olarak şu an gördüğünüz bir milimetrik ya da milimetrenin yarısı kadar bir sapma oluştu gördüğünüz gibi, ama yani benim için bir sorun değil bu açıkçası. Bu şekilde etiketi kabartma bir biçimde plastik etiket üzerine basabilirsiniz. Kesilen yerin üzerine bakın şu şekilde bir çizgi koyulmuş. Bu çizgiden kesiyorsunuz. Aynı zamanda makasla da etiketi istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Makas yanımda değil ama yan keskimi kullanacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani bence memnun edici. Bu Omega modelin yanında bir de Junior model var arkadaşlar. Bu daha uygun fiyata satılmakta. Bu makinenin de yine inceleme videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Bu da bakın bu şekilde mandallı. Buraya basarak harfleri yazmaktasınız. Yani bu da tercih edilebilir. Size bu makinenin etiketini de göstereyim. Aynı etiketi kullanmakta her iki makinede ama Junior olan makine biraz daha küçük harf yazmakta. Omega olan bu videonun konusu olan makine ise biraz daha büyük ve genişçe yazmakta. Yani ben beğendim açıkçası. İçerisindeki etiket kartuşu bittiğinde ise bakın şurayı şu şekilde çekip açarak şu gördüğünüz etiketi buraya yerleştirip plastik etiketin ucunu şuradan içeriye ittirerek makinenin tekrar kullanılabilir hale gelmesini sağlıyorsunuz. Yedek sarf malzemesi de bu arkadaşlar. Dymo marka mavi, siyah ve kırmızı etiket şeritlerinden oluşan plastik kabartma etiketi. Yani ben beğendim açıkçası. Özellikle bu şekilde mandallı olması kullanım kolaylığı sağlıyor. Yani güzel. Dymo Omega kabartma etiket yazıcısı bu şekildeydi. Ürünle ilgili merak ettiklerinizi yorum kısmına yazarsanız memnuniyetle cevap veririm. Bir başka inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.